Sevgili seyirciler, geçelim transferlere. Şu müziğimizi bir verelim. Vallahi birçok isim var. Ee, şunu söyleyeceğim öncelikli olarak Roma te, Roma'da İtalyan televizyonlarında ben bunu birkaç gün önce de söylemiştim. Okan Buruk bu akşamki yayında da e, söyledi Okan Hoca da. Ben e, Roma'nın endirekt dediler ama Roma'nın bizzat televizyonlarda Okan Buruk ismini duyurduğunu duydum. Kulaklarımla duydum.
Ertem.
Roma e, Montella'yı da düşündü. Buyur.
Ertem Erzurum'da lapa lapa kar yağıyor.
Ne oluyor?
Vallahi ooo arkadaş.
Erzurum'da şu an.
Erzurum'da lapa lapa kar yağıyormuş sevgili seyirciler.
Vay aslan Erzurumlular vay.
Vallahi.
Yalnız ne güzel programımız değil mi? Boks var, hava durumu var, her şey var.
Evet, e, Okan Hoca ile ilgili olarak böyle bir durum söz konusuydu. Dybala, Zalewski, hepsini söyleyeceğim ama dün akşam kendi YouTube...
Talisca, Talisca Fenerbahçe'ye hayırlı olsun Ocak'ta.
Bitti mi?
Ne?
Talisca Fenerbahçe'ye Ocak'ta hayırlı olsun.
Yok ya, hakikaten.
Muhtemelen, muhtemelen, muhtemelen,
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçü verin.
Vallahi mı?
yirmi üç.
muhtemelen ee, Acun'u da görmedim.
Dur bakayım.
Acun da yurt dışındaydı.
Bir dakika tweet
Arada
Amerika'da.
atalım bunu.
söylemiyor da hafif tüyo alırdım da.
Son dakika.
Söylemedi yani, konuşamadım da. Aldığım duyum, yurt dışından aldığım duyum. El Nesri'yi muhtemelen Ocak'ta gidecek. Mesela belki. Gitme durumu var.
Hmm.
İsteyen var çünkü El Nesri'yi. Muhtemelen bir santrafor.
El Nasır Kulübü.
Bir santraforda yani Anderson Talisca ile beraber Fenerbahçe devre arası üst düzey bir santrafor alacak. Talisca'yı ben sezon başı söylemiştim alın diye. Acun kardeşimle sohbet ederken söylemiştim. Onu hep defalarca söylüyorum.
Evet.
Ama Talisca Fenerbahçe'ye Ocak'ta hayırlı olsun gibi diyorum.
Bitti mi bu iş diyorsun? Vallahi şey dedikodusu çıktığında ben tam en son haberdeydim.
Hayırlı olsun gibi.
Osimhen Osimhen dediler. Küt aradım, tam uçağa biniyordu Acun. Ya kesinlikle söz konusu değil dedi.
Bunu yazın arkadaşlar. Talisca Fenerbahçe'ye hayırlı olsun Ocak ayında.
Osimhen ilgilendiğimiz asla ilgilenmiyoruz dedi ama Talisca'yı bilmiyorum.
Hayır, şunu anlatayım.
Talisca gelecek.
Fenerbahçe'de fiyatı soruyor. Birileri en direkt fiyatı sordular Osimhen'in.
Osimhen'i mi? Napoli evet.
yirmi beş elli daha yetmiş beş. yirmi beş beşin elli arka yetmiş. Ha, burada futbolcu tabii ister mi? Bosman kanunları vardır biliyorsun.
Tabii.
Futbolcu isterse gitmez. O da vardır yani.
Doğru doğru.
Futbolcu ister mi istemez mi? Yani futbolcu mal değil ama satın aldım gel bizde oynayacaksın.
Tabii.
O ayrı bir konu.
Yok tabii.
Önce futbolcu da tabii ikna etmek lazım ama rakam bu.
Uzlaşacaksın.
yirmi beş elli yetmiş beş ama ben zannedersem muhtemelen zaten Osimhen Türkiye'de Galatasaray'dan başka bir takımda oynayacağını düşünmüyorum ben.
Galatasaray'a gelir. Düşünmüyorum.
Tabii.
Ben öyle düşünüyorum.
Düşünmüyorum.
yirmi iki numara gelsin. Bu arada Osimhen'le ilgili şunu söyleyeceğim. Biraz önce e, Erzurum'daki lapa lapa karlar girdi araya. E,
Mesela Pogba da Fenerbahçe deniliyor.
Talisca gelirse yalnız Fenerbahçe büyük katkı
dur.
Pogba da.
olur.
Pogba'yı söyleyeceğim Sinan abiye. Sinan abi.
Erzurum'da lapa lapa yağıyor.
Hayır hayır. Bir dakika Pogba.
Aslan Erzurumlular.
Pogba'yı da istiyorum ekrana.
Ne?
Son dakika bombalara ekrana geliyor. Bomba demek istemiyorum. Bu akşam yine o lanet olası yani e, katil terör devleti İsrail'in Lübnan'ı, Beyrut'u bombalaması, e, sivil halk, yüzlerce insan, çoluk çocuk, yani lanet olsun gerçekten şu barışı istemeyenlere, Bilmiyorum ya, yani ne batıyor acaba?
Transfer bu. Evet, evet. Transfer İsrail değil mi? Aynen. Evet, çok kötü. Evet, çok iğrenç. Hala devam ediyorlar ya. İsrail terör devleti.
Yani ne batıyor ya? Yani bu nasıl bir devlet Rasim?
Çok haklısın abi.
Ya devlet demiyorum abi ben bunlara.
Terör devleti abi.
Bunun adı devlet falan da olamaz.
Gang, gangster yapılanması gibi, doğru söylüyorsun.
Yani gangster yapılanması değil, çok doğru bir tabir. Ya yüzlerce sivil, yazık günah o insanlara ya.
Gangster yapılanması.
Yani bu nasıl bir iş ya?
E, aynen aynen. Olacak iş değil ya.
Ya bu işin dini, dili, ırkı, milleti falan olmaz.
Yok yok asla yok. Aynen.
İnsan, çocuk gidiyor orada ya.
Bravo.
Yani yazık.
Çocukların milleti yok ya zaten Ertem'ciğim. Öyle şey olur mu ya?
Neyse.
Neyse.
E, Allah yardımcısı olsun o bölgenin, Lübnan'ın, Filistin'in, Gazze'nin, tüm insanlığın, güzel insanların, iyi insanların.
Nedir transfer transfer şeydi. Trans, evet. Evet. Bravo Ertem'ciğim.
E, şimdi sevgili seyirciler, e, Osimhen'le ilgili olarak dün akşam Ertem Şener YouTube kanalımda da söylemiştim. Bugün bir kez daha söylüyorum. Daha çok, ya burada herkes daha geniş kitleye belirteyim. Roma çok ciddi anlamda Osimhen'i istiyor. Claudio Ranieri Osimhen'i çok istiyor. Bu bir. İkincisi, Dybala ile Zalewski için kalması yönünde her şey. Kalmasını çok istiyor Claudio Ranieri ama gitmek isteyen de gidebilir havasında. Ben başkanla kim kalsın kim gitsin diye bir sözleşme yapmadım. Takımda kalmak isteyen kalabilir diyor İtalyan medyasına göre. Ama Osimhen'i yüzde yüz istediğini bütün İtalyan kaynakları söylüyor. Yorumcular hepsi belirtiyor. İki numaradaysa Hansi Flick, Barcelona teknik direktörü, önümüzdeki sezon Lewandowski'nin yerine Osimhen'i takımda görmek istediğini belirtmiş Laporta'ya. Ee, Osimhen'i istiyor. Üç de Paris Saint-Germain. Yani Galatasaray'ın şu anda bir Roma, iki Barcelona, üç Paris Saint-Germain çok ciddi anlamda rakipleri.
İşi zor Galatasaray'ın diyorsun.
Sezon sonu içinde olabilir, devre arası içinde olabilir ama devre arası için Roma çok büyük bir tehlikeli rakip. Gelelim Pogba'ya. Sinan abi dedi ki biraz önce Talisca Ocak ayında Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Pogba olma ihtimali de var. Evet, bu sürekli olarak uluslararası medyada da çıkan Pogba kendini göstermeye çalışıyor,
Nerede bu?
Yurt dışında da yazılıyor, devamlı yazılıyor yurt dışında.
çalışacak. Evet, yurt dışında e, özellikle yurt dışı kaynaklarında, haber portallarında
Bu ne zaman oynadı en son ya? Ben bu adamı unuttum, bıraktı zaten.
e, doping cezası aldı ama onu söyleyeceğim.
Pogba.
Şimdi Pogba Fenerbahçe'ye geldi diyelim ya da Galatasaray'a. Fenerbahçeli Galatasaray'a, Galatasaraylı Fenerbahçe'ye mutlaka bir şey yapmayacak mı?
Ne?
Lan dopingli oyuncuyu oynatıyorsunuz, çok affedersiniz.
Tabii diyecek.
Olabilir. O ayrı bir şey.
Yani
O geçmişte yapmış o. Ne yapalım ya? Önemli olan şimdiki performansına bakar.
dört buçuk sene mi ceza almıştı?
Yani, per...
İndirildi.
Abi tamam
Değil mi?
ya bu, bu, bu ufak
da bu.
Cezasını çekti.
bir ihtimal bu. Bu ufak ama Fenerbahçe bildiğim kadarıyla El Nesri'nin yerine de bir santrafor almayı planlıyor tahmin ediyorum.
Yok ya bu.
Planlamalı bence de. El Nesri çünkü istiyor.
Tutmadı mı diyorsun? Tutmadı.
İstiyor. Tutmadı abicim.
Ha, dönmek istiyor. Evet, evet.
Tutmadı yani. Yani Amerika'yı falan keşfetmeye falan gerek
Gerek yok. Aynen
Hı?
yok arkadaş ya.
aynen.
Hangi Fenerbahçeli'ye sorun bakalım.
Jesus.
El Nesri'den memnun mu? Bana söyleyin bakalım.
Emir Kılıççetin diyor ki
Sonra Osimhen'den Galatasaraylılar Osimhen'den memnun musun? Memnun.
Ya baba böyle bir şey var mı ya?
E, En-Nesyri aynı. E, rakamlar aynı.
Osimhen'le annesi aynen.
Rakamlar aynı, fiyatlar aynı. Yani bu bir gerçeği var, hayatın gerçeği var.
Pogba da çok faydalı olur ama.
Kimse aman, kimse iyi çocuk, hoş çocuk, güzel çocuk, çok aa falan filan
Değil değil.
Pogba ne faydası olacak ya?
duygusal. Yok öyle bir şey arkadaş ha?
Orta sahada, orta sahada.
Pogba ne orada ne zaman oynadı kardeşim en son bu adam ya?
Pogba.
Abi Juventus'ta mı?
Pogba'yı El, El Hilal de istiyor.
Antrenman yapıyordur ya.
Jorge
Öyle mi?
E tamam abi.
Jesus'un e, takımı da istiyormuş.
Ya bunlar muhtemelen aynı
Emir'in söylediği şu an içeride.
Böyle tra yok be abicim bu
menajerdir.
Ama Manchester United'da Pogba kuvvetli, iyi oyuncuydu yani.
ya. E tamam da biz Pogba'nın futbolculuğunu mu tartışıyoruz yani?
Ben de beğeniyordum.
Topçu da.
Ha adam
Adamın Pogba'nın futbolculuğunu mu tartışıyoruz?
Yok değil canım ama daha Mart'ta bitiyor buna galiba.
Yok. Ne zaman oynadı bu ya? Bu kaç, ben bildim
Bunun cezası.
Mart'ta.
Bildiği kadarıyla Mart'ta yani bu zor.
kaç senedir piyasada yok bu adam ya. Bir sene mi iki sene mi kaç sene oldu ya?
Ama şimdi Amrabat, Fred,
Apo bu zor. Apo bu zor bir transfer.
Ne?
Bu, bu ufak ihtimalli bir transfer.
Pogba için.
Ama Fenerbahçe ciddi anlamda, yani bunu hem de fikir olarak da söylüyorum. Ciddi anlamda bir santrafor almalı Ocak ayında.
Bakıyorum.
doğru.
Eğer şampiyon falan olacağım, Avrupa'da da iyi bir yere geleceğim diyorsa, yani finallere falan gideceğim diyorsa bu kadroyla falan filan, yani bu santrafor, bu golcü yapısıyla falan bir yere gidemez. Söylüyorum mutlaka.
Ben
Ama Talisca bir anda Fenerbahçe'nin ofansif olarak çehresini değiştirecektir. <coughs> Ama yine söylüyorum, doğru önündeki ikili, doğru ikili En-Nesyri ile Dzeko değil.
yirmi iki numara.
Mutlaka En-Nesyri'nin genç, ona ve Dzeko değil de En-Nesyri'yi hemen bir takıma acilen vereceksin. Onundan gelecek olan yerine parayla daha daha iyi baba bir tane santrafor alacak.
El Nasır kulübü e, En-Nesyri'yi otuz iki milyon euro karşılığında bir rakamla istiyormuş.
Baksana şuna ya.
E, Talisca'yla bir takas artı para bilmiyorum ama e, dört dört iki de oynar.
Şuna baksana abi.
Yani Edin Dzeko Talisca, Cenk Tosun Talisca ikilisi de olabilir.
Her yerden. Her yerde oynar abi.
Hani dört dört iki oynar, Fenerbahçe'yi getiririz.
Her yerde oynar abi.
Fenerbahçe'ye gelirse ben beşte kapanır, on beşte kapanır diyorum.
Ya fark etmez, önde santraforun arkasına koy.
Yani Fenerbahçe'nin Osimhen'i olur.
Oynasın, acı gibi dolaşsın ya.
Tabii tabii.
ya zaten bu adam santrafor, yarım santrafor.
Önde santrafor.
Bu adam dokuz buçuk dediğin
Her şey oynar.
Evet.
numara işte bu adam.
Bu o işte.
Bu adam zaten santrafor, hatta büyük ihtimalle santraforlardan fazla gol atan bir oyuncu yani.
Yüzde yüz.
Devamlı on sekiz içine koşular yapan, ekstra bir de hava topu çok iyi adamın. Yani santraforlardan daha çok yükseğe çıkıp kafayla goller atabilen adam.
Aynen öyle.
Ekstra şutları var, frikikleri var. Bir de şeye çok gülüyorum ben. Yazıp çiziyorlar bir de şeymiş. Efendim Suudi Arabistan Ligi e, şeymiş. E, fizikman acaba hani falan.
Zayıfmış.
Sanki adam Premier Lig'e geliyor. Ulan oğlum burası Türkiye Ligi lan, siz ne anlatıyorsunuz? Siz Türkiye Ligi'nin Suudi Arabistan Ligi'nden daha mı iyi olduğunu düşünüyorsunuz?
Aynen öyle.
Tabii canım.
Tempo olarak falan. Bunlar sadece Türkiye Ligi'ni seyretmiyorlar mı ya? Bunlar zannediyor ki her şey Fener Galatasaray, Beşiktaş Galatasaray maçlarından ibaret. Bu maç siz seyretmiyor musunuz ülkede Alanya Kayseri maçını? Adana Bodrum, Antalya Bodrum maçını?
Tabii tabii tabii.
Sanki burası fiziksel olarak çok büyük işler istiyor. <laughs> Anladın mı? Adam Suudi Arabistan'da fiziki düşük o. Dün geçen gün seyrettim. Kante diye bir oyuncu var Fransa milli takımında.
Evet.
Suudi Arabistan'da.
Herif, herif var ya Türkiye'deki bütün orta saha oyuncularını tek başına döver.
Altı numarası.
Adam Suudi Arabistan'da oynuyor.
Suudi Arabistan Ligi'ni küçümsemek salaklık ya.
Portekiz'in Portekiz'in santraforu milli takım. Geçen gün gene hat-trick yaptı herif. Ronaldo hala Al Nassr'da oynuyor, şeyde oynuyor işte, Arabistan'da oynuyor.
Evet. Evet.
Bunlar Arabistan Ligi'nde gelen futbolcu şeymiş efendim, ne o? Fizik açıdan eksik oluyormuş. Arabistan'dan geldi işte Maximin. Beklerin içinden geçiyor valla.
Evet. Evet.
Yani böyle bir de Talisca yani. Yok ya bu Arabistan Ligi'nde acaba ne oldu? Ne mi oldu? Arab Ezber tabii.
Aslında ezber yani o. Ezber, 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 ezber.
Arap, ya Türkiye hani Premier Lig'e gider de Talisca dersin ki kaldırmaz.
Anlarsın ha.
N'Golo Kante'yi almayacak mısın mesela şimdi?
Ya komik
Ha, aa yok
He?
ya.
Arabistan Ligi'nde oynuyor. Kante'yi almayacaksın.
Allah Allah.
Bilakis bana göre Ertem. Bilakis Suudi
Şaşırmış bunlar ya.
Merih
Vallahi ya.
Arabistan Ligi
Demiral çatır
Ha.
bir ara bir ara Çin Ligi de öyleydi.
çatır top oynuyor dediğin gibi.
Şimdi Çin Ligi ne halde bilmiyorum.
Saçma sapan ya.
Suudi Arabistan Ligi oraya gidip sıkılan o rezil halde yani.
Yok, Çin Ligi gerçekten bak. Çin Ligi gerçekten kötüydü ama Suudi Arabistan Ligi bak e, Suudi Arabistan Ligi bambaşka bir e, yani futbolcu kalitesi var.
Drogba Çin'den geldi mesela. Hatırlıyor musun? E tabi yere geldi. O izliyorum da ben.
Talisca yani kusura bakmayın yani haddim değil sizin gibi
Ertem sen orada maçta anlattın. Su Saudi Pro Lig'de.
Ya
anlattım.
Ya bir de
estağfurullah.